Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Oyunda. Bugün size nasıl YouTube videosu indirilir onu göstereceğim. Öncelikle kanala abone olur. Ee, buraya YouTube video indirme yazıyoruz ve tıklıyoruz. Ee, <clears throat> buradan buradan buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ya da buna tıklayın. Fark etmiyor yani, hepsi aynı çıkıyor. Şunu yapmayın ama o mantıklı olan YouTube'a. Şimdi istediğimiz bir yani istediğimiz videonun linkini kopyalayacağım. Ben arkadaşın introsuyum. Kopyala. Ee, nasıl oluyor bir saniye. Sonra yapıştırıyoruz. Yapıştır. Sonra video indir diyoruz. Arkadaşlar. Ee, <clears throat> sonra buraya buna tıklıyoruz ve iniyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi.